Almam gereken bir sürü bir şey var. Süt bitmiş, yoğurt bitmiş, ekmek bitmiş. En önemlisi de hiç tatlı bir şey yok. Biliyorum tatlı kilo aldırıyor ama tatlı krizim geldiği zaman yapabilecek hiçbir şey yok. Böyle gözüm hiçbir şey görmüyor. Bugün bayağı bir şey almam gerek. Şuradan kurabiye alayım dedim ama resmen bitmiş. Kurabiyeler bitmiş. Cupcake'ler bitmiş. Buranın çok meşhur cupcake'i vardı. Bu raflara ne olmuş ya? Herkes bir şey almış. Hiçbir şey kalmamış. Sebze istemiyorum ki, ben evde var. Burada sadece sebze kalmış. İnanamıyorum, marketi talan etmişler. Kimse de yok. Kasadaki kız nerede? Çalışanlar nerede? Market resmen soyulmuş gibi. Aa, şurada biri var. Sorayım bakayım. Pardon. Hanımefendiciğim. Alışveriş yapacaktım. Ama hiçbir şey bulamadım. Siz bulabildiniz mi? Aa, sizin çantanız da boş. Siz de bir şey alamamışsınız. Ama bu böyle olmaz. Dolabım bomboş. Ne yapacağım ben? Vallahi ben stok tazelediklerini duydum. Şu an hiçbir şey kalmamış ama yakın zamanda bir sürü bir şey gelecekmiş. Ben de onları bekliyorum açıkçası. İsterseniz siz de benimle beraber bekleyin. Yeni ürünlere bir göz atalım. Aa, acaba bu klasik cupcake'lerden de gelecek mi? En çok onları istiyordum. Özel üretim olanları diyorsunuz değil mi? Gelecekmiş gelecekmiş. Hadi gelin beraber bekleyelim. Kızlar merak etmeyin. Yepyeni ürünler geldi. Yepyeni Shopkins küçük alışveriş arabası. Bakın. <laughs> Bir araba dolusu yiyecekle geldim efendim. Sürpriz pakette geldim. Shopkins'in özel koleksiyoncu üretimi minik sürprizleri. Shopkins, Shopkins mini paket. Yoğurt. Ne yazıyor? Yağ. Aa, peanut butter. Fıstık yağı. Şeker. Cupcake. Reçelimsi bir şey. Sebzeler. Oo! Benim tatlışım buna bayılacak bir adet pasta var. Ve krem. Açmaz mıyız? Hadi gelin. Açacağım ben bunu. Arabasını da kendim oynayacağım. <laughs> Şu alt kısımda bir şey var sandım ama acaba sürpriz mi çıkacak? Ne olacak orada? Neyse. Çok güzel. Yakında makas yok. <laughs> Ya ben niye makas unutup duruyorum? İçinde neler varmış? Neyse makası birazdan alacağım. 6 tane özel Shopkins, 6 tane mini paket. Şurada sürprizler var. Bir araba dolusu yiyeceğimiz olacak ve marketimizi dolduracağız. Onun için de makas almam lazım. Bekleyin. Geliyorum. Ve geldim. Hemen. Anında geri geldim. Yırtsam mı ne yapsam? Demeye kalmadan yırtmaya başladım bile. Yırtmaya da gerek yokmuş. Böyle barbarlık yapmama gerek hiç yokmuş. Hiç gerek yokmuş. Devrik cümle kullandım. Bu arada devrik cümle kullanmayı da severim. <laughs> En büyük özelliklerimden biridir. Çok devrik cümle kullanırım. Yine kullandım mesela. <laughs> Ne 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 ne. Açılmıyor. İz. Açıl be. Kardeş. Açılsana. Bakın şimdi ben büyü yapacağım, açılacak. Tık diye yapacağım böyle. Açıldı. Uğraştım uğraştım. Şöyle güzel bir standımız var. Hatta durun. Şöyle bekleyin, Instagram için fotoğraf alacağım. Muazzam bir stand. 1, 2, 3, 4 tane sürpriz. Aşağıdakiler de herhalde şunlar. Onları oraya koyacağız. Şöyle kocaman, çok işlevli, çok güzel bir arabamız var. <laughs> Bekleyin bebişlerimi oraya tutacağım. Sen buraya oturabilir misin? Senin ayağın oradan geçmez ama bence Hairdorables'ınki geçer. Sen şuraya otur. Hairdorables da oraya <laughs> otursun. Muazzam oldunuz. Durun öyle orada. Ama buraya dönmen lazım. Öyle seyirciye sırt dönülmez. Şöyle otur. Sen de bize dön. Bu tarafa doğru. Ha, tamam. Arabamız muazzam. Bununla güzel oyunlar oynayacağım. Çok güzel bir şeymiş. Ay, sürekli bir şey düşürüp duruyorum. Sen de düş. Sen de düş. Hepiniz düşün. Şurada da iki tane sürpriz paket var. Bunlarla başlayalım. Hemen açıyoruz. Ne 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 ne. Bir tane Everyday Moisturizer. Nemlendirici mi? Öyle bir şeydir herhalde. Günlük kullanım için nemlendirici. Bu nereden açılıyor? Ha. Burada da onun içinden çıkan kremimsi bir Shopkins arkadaşımız var. Sezon 1. Altın olan bir Shopkins'imiz. Bunu bunun içine koyalım. Koymayabiliriz. Nasılsa gördük. Koymayalım. Kalsın şurada. Buraya dizeceğim. Her çıkanı böyle önlü arkalı koyacağım. Sonra bir paket pastamız var. Çikolatalı pasta. Cheesecake Delight. Ha, cheesecake tatlısıymış. Çikolatalı cheesecake. Bu arada annem de cheesecake'i çok sever. Kendisi hastası. Sezon 1 çikolatalı cheesecake'imiz, üzerine pembiş pembiş kremaları var. Sen de şöyle dur. Bunun içerisinden şey çıktı mı? Koleksiyoncu rehberi galiba yok. Neyse. Kısmet. Daha önceden başka bir setten çıkmıştı ama onu da nereye koydum Allah bilir. Üçüncü paketimiz klasik cupcake kabıyla gelen bir tatlı. Kapları çok güzel bunların ya. Hiçbirini atmıyorum bunların kaplarının. Hepsi duruyor şu an bende. Hepsi bir kutunun içerisinde saklanmış vaziyetteler. Şöyle güzelce kapatıyoruz. Shopkins'in bu ürünlerine bayılıyorum. Bilmiyorum siz benim kadar seviyor musunuz? Ama ben gerçekten Shopkins'i çok seviyorum. Açıyorum. Evet. Bir adet kase. Üzerindeki ne? Sen de bir tatlısın da ne tatlısı bu? Ha, cupcake'ti zaten. <laughs> Niye soruyorsam? Cupcake gibi de gelmedi ama. Turkuazlı pembeli sarılı bir cupcake. Sezon 3 bronz renginde. Sezon 3 cupcake'imiz de şöyle şunun önünde dursun. Şunu çok merak ediyordum. Şu şeker kabını. Şimdilik bunu açacağız. Sweet Candy, BFF, LOL, Perfect vesaire vesaire. Üzerinde güzel mottolar var. Tepesini de açtık. Şuradan sürpriz paketimizi çıkarıp şu bozulmasın diye Aynı şekilde kartonu geri koyuyorum içine. Şekli bozulmasın. Şeker cihazımın tepesini yine büzelim. Ağzını da kapatalım. Az önceki gibi. İnşallah kapatabilirim. Heh, kapandı. Sen de şöyle dur. Şöyle azıcık geriye çıkalım. Rahat görelim. Bir sürpriz paket daha açılabilir. Bence bundan sezon 2 çıkacak. Açtım. I love you yazan bir içecek. Yan tarafında kamışı var. Mavi bir içecek. Sezon 1. Tüh. Tutturamadım ayol. Yalnız içecek mi bu, şeker mi? Şeker kabından çıktı. Şeker de olabilir ama şunu kamış sandım ben. Sondan ikinci. Ay çok güzel bir kap bu. Yum yogurt. Yoğurt kabı. Meyveli yoğurt kabı. İçinde çilekler varmış efendim. Hemencik açtım. Şunu da çıkardım. Yoğurt kabı. Bakın yine içinden görüyorum. <laughs> Keselim. Çıkarıyoruz. Aynen mavi bir çilekli yoğurt kabı. Tatlış gülümseyen bir Shopkins. Elinde de bir kaşık var. Arkasında da sezon 1 yazıyor. Açılıyor mu? Açılmaz. Ama açılsa da keşke yesek. Değil mi? Şimdi onu da şöyle koyduk. Ve artık sonuncu ürüne geçebiliriz. Peanut butter. Fıstık yağı. Kapağını açtım. Ay bu çok güzelmiş ama. Baksanıza. Şekli falan muazzam. Şöyle. Sen de şöyle dur. Son olarak senin sürpriz paketini açacağız. Pık pık pık. Fıstık var. Kaşık var. Havuca benzer bir şey var. Pırasam yok. Bu bir sanırım böyle bir sos mu? Yağ mı? Kavanozu gibi bir şey. Fıstık yağı kavanozu. Ya da böyle ekmeğe sürüyorlar ya peanut butter'ı. O da olabilir. O kavanoz da olabilir. Bu da sezon 1. Şimdi burada başka bir şey var mı? Yok. Bu gitti. Tamam, bu da çöp. Kızlar yardım edin, ürünleri markete taşıyalım. Evet. Dikkat edin, ezilmeyin aman. Dikkat dikkat. Dikkat çocuklar. Sığıyor muyuz? Sanki sığıyoruz. Evet, sığdık. O zaman markete gidiyoruz. Evet, yeni ürünler geliyor. Arabayı yoldan çekin. Kızlar sizi burada indireceğim. Hemen bekleyin, ürünleri diziyorum. Siz de sonra Allah alışverişinizi yaparsınız. Ben bir dizeyim. Bekleyin beni. Şekeri nereye koyayım? Şuraya koyayım. Şurada dursun. Peanut butter şuraya gelsin. Onun da içinden çıkın arkadaş. Nerede dursun şu? Şurada dursun. Yoğurdu da buraya koyuyorum. Yoğurdun kabı da şuraya. Onu sonra buzdolabına alacağım bozulmasın diye. Cupcake şöyle. Normal kek. Şurada dursun. Bunları hep kaldıracağım sonra. Şöyle bir nemlendiricimiz vardı. Şuraya koyuyoruz. Oo, arabamız iyice boşaldı. Nemlendiricinin yakalayabilirsem şayet. Dış kabı.
Şöyle şeker. Düş bakayım. İnin aşağıya. İndiler. Son şopkinlerimiz de boşlukları dolduruyor. Evet. Raf yeniden doldu. Kızlar alışveriş yapabilir. Her yer doldu. Evet arkadaşlar, Shopkins marketine yepyeni ürünler geldi. Raflar doldu. Kızlarımız mutlu. Alışverişe hazırlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bunun gibi başka değişik değişik sürpriz paketler. Efendime söyleyeyim, onlarla birlikte evcilikler oynamamı istiyorsanız videonun altına yorum yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.